E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Merhaba sevgili futbol severler. Bu akşam Johan Cruyff Arena'daki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Kijken naar de club op bezoek.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda.
Galatasaray.
UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Ajax Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. İlkay, Berghuis. Taylor. Taylor. Şimdi şutunu çekebilir. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. İlkay. Mario Lemina. Mario Lemina. Torreira. Torreira topla birlikte hücum bölgesine ilerliyor. Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler. Taylor. Ceza sahasını düşünerek ortasını açtı. Ortayı iyi takip etti ve topu uzaklaştırdı. Torreira ceza sahasına doğru ilerliyor. Baskı sonuç verdi. Şimdi hücum şansı olabilir. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
Rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Net bir müdahaleyle topu kapıyor. Kritik bir pas gönderiyor. Öne geçme şansı, zor olanı yaptı ve kaçırdı.
Topa biraz daha iyi vursa şu anda büyük bir coşkuyla golü kutluyor olacaklardı Özkan. Bakalım benzer bir fırsat bulabilecekler mi?
Torreira. Osimhen. Etkili bir müdahale geliyor. Eren Elmalı. Mario Lemina. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Barış Alper Yılmaz kanattaki boş alanı görüyor. Bu topu iyi değerlendiremeyip kaybediyorlar.
Abdülkerim Bardakçı, Osimhen, Sané topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Başarılı bir müdahaleyle tehlikeyi sonlandırıyor.
Tehlikeyi önledi.
Uğurcan Çakır, İlkay. Galatasaray topu kaptırıyor. Ve Johan Cruyff Arena'da ilk kırk beş dakikayı bitiren düdük çalıyor. Maçın ilk devresinde beklentilerin pek üzerine çıkamadı. Maçın geri kalanında biraz daha çabalaması gerekebilir.
İlk yarı hücum performansı sönüktü ama devre arasında kötü bir skorla gitmediler. İkinci yarıda konsantre olmalı, takımının ona ihtiyacı var.
Hakemin işaretiyle maçın ikinci yarısı başlıyor. Durgun geçen ilk yarının ardından seyir zevki yüksek bir ikinci yarı olmasını diliyoruz. Mario Lemina, İlkay, Torreira, İlkay. Bu top tehlike yaratabilir. Vurursa takımını öne geçirebilir. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Eren Elmalı. Beraberlik sürüyor. Paslaşarak savunmayı açmak istiyorlar. İlkay Gündoğan. Bir voley düşüncesi isabetli olmuyor.
Düşünce olarak güzeldi ama tam istediği gibi vuramadı.
Osimhen çok net bir pozisyondan yararlanamadı. Kaleci rahat bir kurtarış yaptı.
Kalede büyük tehlike yarattı ama sonunu iyi getiremedi. Üretkenlik düzeyi epey düşük bir karşılaşma oluyor. Takımlar özellikle kale önünde pek tehlike yaratamıyor. Umarım toparlanırlar.
Mario Lemina. İlkay. Mario Lemina. Temiz bir müdahale. Rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Şimdi kaleye vuruyor. Ve bu topa geçit vermedi. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. İlkay Gündoğan topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Sane gole çok yakın. Kaleci tehlikeyi savuşturuyor. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor. Top kaybı. Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. Şimdi eşitliği bozabilir. Savunma geçit vermedi. Top uzaklaştırıldı.
Savunmadan inanılmaz bir hareket. Mutlak golü engelledi.
Şimdi topla oynama sırası karşı takımın. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Son dakikalarda skordaki eşitliği bozup maçı kazanan taraf olmak istiyorlar. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve topu ağlara gönderiyor. Son düdüğe az kaldı ve rakip takım bu gole cevap veremeyebilir.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş.
Çok kritik bir dakikada gol atarak öne geçiyorlar.
Nummer drieëntwintig, Steven.
Galatasaray bir gol geride ve en azından beraberlik golünü bulmaya çalışıyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Beraberlik golü olabilir. Ve skoru dengeledi. Maçın son dakikalarında sorumluluk aldı ve takımının çok ihtiyacı olan bu golü attı.
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor. Sonrasında topu alan oyuncuya defansın yoğun presi geliyor fakat yine de zor pozisyonda bitirmeyi başarıyor. Harika bir gol.
De goal is voor Galatasaray.
Ve durum bir bir. Bu arada maçın duraklama süresi iki dakika olarak belirleniyor. Son dakikalarda bir gol bularak bu maçı kazanmak istiyorlar. Ve doksan dakikanın son düdüğü çaldı. Skorda eşitlik söz konusu.